Cümlete selamünaleyküm abiler. Pazar günü saat 21'de olacak canlı yayınıma bu gördüğünüz kuşları atacağım. Atacağım kuşların bir kısmı bunlar Saadet Bilgin abimizin meşhur kuşları. İçlerinde bozkirlilerden vesaire Amerikalılardan var. Bunlar bir kısım beyler. Bunları içlerinde uçup hazır olan eke eke havaya atabileceğiniz, kapısında uçup oynayan içinde 7-8 tane hazır kuşumuz var. Dileyen de uçurabilir bu kuşlardan. Kuşlarımız çok başarılı. Zaten bilen bilir bu kuşların atışlarını, metrajlarını, gelmeleri, gitmeleri. Uzaktan atışlar kuşların mükemmel. Fişekler, irtibatlar mükemmel. Bunları tüm abi ve kardeşlerime tavsiye ederim. Devamını çıkaracağım. Abiler bunlar da şöyle iki tane alamız. Boz dumanlı ala, gök ala. Bunlar da çok sevdiğimiz bir abimizin kuşları. Kuşlar hiç uçmamış. Uçmadığı gibi uçursunlar. Kuşlara da ben TS'sini veriyorum. Kesinlikle TS veriyorum. Kuşlar 30 metrenin altında oynamayacak. Üstü var altı yok. Bunlar da garantili. Bunlar da alabilirsiniz. Arkadaşlar bunlar da uçan yavrular. Hazır da hazıra yakın. Gene Saadet amcamın kuşlarından. Gene hazıra yakın. Şöyle yeni uçacak yavrumuz. Gene hazıra yakın. Şöyle uçacak yavrularımız. Şöyle göstereyim ben, bırakayım kuşlarımızı. Şöyle. Arkadaşlar bunlar da Saadet abinin kuşları gene komple. Bunlar da hazır uçmaya başlamış. Yeni taklayı görmüş. Teke atlayan 10 metre 10 metre 15 metre oynayan 3 tane de hazır burada yavru var. Bunlar da her türlü eşime dostuma garanti veririm. Bu yayında kesinlikle hatalı kuş atmam. Kesinlikle attırmam da. Bu kuşlar secdede bilmiş kuşlar abiler. Anne babalarını demin çıkarttım. Bunlar da yavruları. Abiler bunlar da öpüz kendi kuşlarım, kendi yavrularım. Bunları da, bu kuşları da yanlış anlamayın. Canlı yayına özel bir tanesini uçurmadım. Sırf canlıma, kendi canlım var diye canlıma atacağım. Çek deniz kuşları yakından şöyle. Bu kuşlar da kendi yavrularım. Bütün eşim, dostum sahiplensin abiler bu kuşlardan. Devamını atayım yavrularım.
Şöyle göstereyim. Olmazsa olmaz bozkirlerimden. Şöyle. Bunları da yayına atacağım. Şöyle. Boz dumanlarımı zaten bilen biliyor. Bozlarımı. Bunlar da böyle. Bunları satıp satmama konusunda kararsızım. Bunlar da benim damızlıklarım çifte çift. Gene şöyle bir benekli yavru arkadaşlar. Şöyle bir dişimiz var. Abiler, bu kuşları ben tam 17 senedir besliyorum. Çevir bana. 17 senedir kuşları besliyorum abiler. 17 senedir ben kuşları besliyorum. 17 senedir de ben kuşlardan memnunum. Burada gördüğünüz kuşların hepsini pazar günü yayına özel hepsini atacağım, hepsini sahiplendireceğim. Bundan daha önce biz Murat'la kardeşimle beraber canlı yayın yaptığımızda bu kuşlardan bayağı yerlere verdik. Bir süre sattık, ondan sonra ben satmama kararı aldım. Kuşlarım azalmıştı. Bu sene bu kuşlara yüklendim. Bayağı bir yavru aldım. Şu anda da yani abim, kardeşim kimler varsa sahiplenmesini istediğim için bunları da bu yayında vereceğim. Masadaki kuşlar çektiğiniz hepsi bunlar. Bunlar da bana ait olan kuşlar. Şöyle dağınık görsünler kuşlarımı. Bakın abiler. Burada gördüğünüz hepsi yavrularım benim. Kendi kuşlarım. İki tane ikem var. Onlara da değeri gelirse onlara da veririm. Abiler, bunlar da şöyle göstereyim. Bunlar da bana güzeline geldi. Metin abiden alınan kuşlar, Metin Baltacı'dan. Bunlar da bana güzeline bir abimiz verdi. Al dedi, ey yoluna bak, ekmeğine bak diye. Bunlar da böyle bir çift çıkacak. Şöyle göstereyim. Bir. Şöyle atayım masaya bakın. Mehmet amcanın kuşlarını merak edenler. Zabıta Mehmet rahmetli. Gani gani. Allah rahmet eylesin. Şu erkek tavada kolunu sakatlamış. Bu kuş zaten %80'inin babası bu.
Abiler bunlar da rahmetli Zabıta Mehmet amcamın kuşları. Şöyle bakın. Bunlar da çıkacak. Daha fazla ama ben fazlasını çıkarmıyorum. Yani yeterli olduğu kadar. Burası da Mehmet amcanın kuşlarından abiler. Öpöz, Zabıta Mehmet, kuşlar TS'li garantili. Araştırabilirsiniz. Toplama kuş değil. Kesinlikle Zabıta Mehmet amcanın kuşları. Bunlar da yana çıkacak. Pazar günü 21.00'da eşimi, dostumu, abimi, kardeşimi, bizi tanıyan, tanımayan herkesi canlı yayınımıza bekleriz abiler. Saygılar sunarım. Görüşürüz.